Allah'ım, şu arka planım rüya gibi değil mi? Çok güzel. Selamlar. Bugün sizi arkada böyle Yasemin çiçeklerim, Yasemin diye biliyorum. Önümde domatesli yumurtam, papatya çayım ve ekşi mayalı ekmeğimle karşılıyorum. Bugün kendimi ödüllendiriyorum. Çünkü bugün okula gittim, kursa gittim. Arada mikrofonum çalışıyor mu diye kontrol edeceğim bu arada. Dün gitmemiştim. Çünkü istemedim Schriftelijk'e gitmeyi, yani bu okuma ve yazma mı oluyor işte, yazmaya gitmeyi sevmiyorum. Çünkü hiç iyi, yani eğlenceli bulmuyorum. Sürekli hani bir şeyler yazıyorsun, sürekli işte gramer falan sorunu var. Gramer yapmak zorundasın. O yüzden gitmek istemiyordum. İlk günümdü. 2.2'de ilk günüm. Mondeling'de 2.4'teyim. Ama Schriftelijk'te 2.2'deyim. O yüzden hiç gitmek istemiyordum. Bugün ama gittim. Kendimi yataktan kaldırdım. Zaten yataktan kalkmıştım. Ben çocukları okula gönderiyorum. Ama yataktan kalktım ve gittim. İyi ki gitmişim. Gidince kendimi daha iyi hissediyorum. Ve gerçekten güzel bir kahvaltıyı hak ettiğini düşünerek eve dönüyorum. Bugün de öyle oldu. Baktım hava güzel. Dedim ki evet, bahçede güzel bir kahvaltı yapabilirim. Çünkü bunu her zaman yapmıyorum. Arada yapmak gerekiyor ve arada böyle de horozun sesleri geliyor, tavukların sesleri geliyor, kuşların sesi geliyor. Muhteşem. Şu an gerçekten çok güzel bir andayım ve moralim de biraz yüksek olduğu için neden video çekmiyorum dedim. Çünkü geçen konuşma kulübüne gittiğimde bana konuşma kulübünü çok sordunuz. İşte Hatice bu nerede? İşte buranın adresini gönderir misin? Biz de gelmek istiyoruz gibi. Doğal Takıl diye bir site var ya. Oradan bir peynir aldım. İnanılmaz güzel. Instagram'da paylaşırım bu peyniri. Eğer videoyu izlerseniz o peynir neydi diye sorun bana, tamam mı? İnanılmaz güzel bir peynir ya. Yani çok güzel bir peynir. Aradığım lezzet tam olarak bu peynirdi ve onu bulmuşum yani resmen. Çok denemek için almıştım sadece ve muhteşem. Neyse. Konuşma kulübüne gitmek için benim olduğum yere gelmenize gerek yok aslında. Çünkü Belçika'daki pek çok yerde konuşma kulübü organize ediliyor. Nerede? Mesela ben buraya geldiğimde, bu köye taşındığımda burada konuşma kulübü diye bir şey yoktu. Ben bir gün kütüphaneye gittim. Dedim ki burada konuşma kulübü var mı? Çünkü Antwerpen'de yaşarken hemen hemen her kütüphanede konuşma kulübü düzenleniyor. Konuşma kulübü ne? Gönüllü olarak gelen Flamanların böyle bizim gibi gelen, sonradan gelen insanlarla birlikte oturup konuşması, kaynaşması, işte kültürel muhabbetler ediyoruz ya da işte soru cevap şeklinde bir şeyler oluyor, oyunlar oynuyoruz. Hem biz Flemenkçemizi geliştirmiş oluyoruz hem de onlar açısından da şöyle bir şey olmuş oluyor. Bizi tanımış oluyorlar ve ön yargılarını kırmış oluyorlar. Buna gerçekten çok fazla şahit oldum ve bu yüzden şey bile olsa mesela bir gün Flemenkçeyi inanılmaz derecede güzel öğrensem bile, Allah'ım şu an ne kadar güzel güneş geliyor.
Ah, çok güzel. Güneşi çok seviyorum. Bazısı mesela şu ışık vurmasından rahatsız olur. Ama ben asla rahatsız olmuyorum bundan. Yani eğer Flemenkçeyi çok müthiş öğrensem bile bu konuşma kulüplerine gitmeyi yine çok isterim. Çünkü orada insanlar mesela çok fazla mesela Müslümanlıkla alakalı gerçekten çok yanlış şeylere tanıklık edebiliyor olabiliyorlar. Başka Müslümanlar çok sıkı yaşıyor mesela ve bunu o şekilde yansıtıyorlar ve onlar biz bütün Müslümanları böyleyiz diye düşünüyorlar. Ama sonra durup diyorsun ki hayır, bir dakika, bütün Müslümanlar böyle değil diyebiliyorsun. Kontrol. Evet, hala şarjı bitmemiş. O yüzden öyle yerlerde bulunmayı çok değerli buluyorum. Neyse, ben buraya ilk taşındığım zaman işte şeye gittim, kütüphaneye gittim. Konuşma kulübünüz var mı diye sordum. Kadın dedi ki hayır, maalesef yok dedi. Çünkü burada çok yabancı yaşamıyor dedi. Sonra ben ikinci kere kütüphaneye çocuklarla gittiğimde çocukların kitaplarını bırakmaya gitmiştik. Kadın dedi ki bana konuşma kulübüne katılmak ister misin? Dedim ki nasıl yani? Dedi ki böyle bir şey organize etmeyi düşündük. Yani oranın sosyal begeleider'ı, traject begeleider'ı demiş ki madem böyle bir şey soruluyor, tamam bunu organize edelim. Ve kadın hatta o sosyal begeleider, traject begeleider şey dedi. Sen dedi ilk yazılan kişisin dedi. Dedim çok mutlu oldum. Tek bile olsam dedim peki yapılacak mı bu dedim. Evet dedi, yapılacak dedi. Ama tabii ki tek başıma değildim. Yani ilk başta böyle 3-5 tane insan geldi. Şimdi 10'a yakın insan gelebiliyor. Ve 4-5 tane de böyle Belçikalı insan var. Genelde yaşları hani yaşlı emekli olmuş insanlar oluyor. Onlarla muhabbet etmek de ayrıca güzel oluyor. Şöyle hani yaşlılar evinde falan olsalar anlaşılmak çok zor olabilir. Ama bunlar bize göre konuşuyorlar. Hani daha tane tane konuşuyorlar. Ve çok güzel oluyor. Yani demek istediğim şu ki kendinize, evinize en yakın kütüphaneyi bulun, tamam mı? Sonra oraya gidin, deyin ki burada Taal Coffee var. Taal Coffee ne ya? Ya Bubble Tafel ya da Spreektafel var mı? Hatta bazen onlar ne olduğunu bile bilmiyorlar. Allah'ım ne kadar güzel güneş geliyor. Hani bu ne demek diye soruyorlar. Siz de anlatacaksınız. E, işte ben Flemenkçemi geliştirmek istiyorum. O yüzden buradaki insanlarla buluşup konuşmayı çok istiyorum. Çünkü burada çok fazla çevrem yok ve bunu zaten çok güzel karşılıyorlar. Ama merkezde bir yerde oturuyorsanız, yani mesela Antwerpen merkezde Permeke Kütüphanesi'nde mesela mutlaka böyle bir şey oluyor. Ona gidebilirsiniz. Sonra Merksem'de Tutti diye bir sentrum var. Sosyal sentrum diye geçiyor. Orada mesela oluyor. Sonra Zuid'de Alma var. Sadece kadınlara özel ve sadece kadınlar toplanıyor. Orada görmeniz gerek. Çok güzel ya. Bütün böyle bir sürü kadın toplanıyor orada. Yemek falan yapıyorsunuz. Allah'ım şu an gözüm kapalı konuşuyorum. Yemek falan yapıyorsunuz birlikte. Hangisine isterseniz ona katılabilirsiniz. Mesela ben resime katılmıştım. Hep birlikte durup böyle tablo yapmıştık. Herkes kendi istediği bir şey yapmıştı. Sonra bir keresinde Afgan bir kadınlar vardı ve onlar Yemek yapmışlardı. Sonra işte hatta bir keresinde ben yapacaktım ama sonra bir şey olmuştu. Ben iptal olmuştu. Hani sen gidip bir Türk bir yemeğini yapıp onlarla birlikte yapabiliyorsun falan. Çok eğlenceli oluyor. Ve eminim etrafınızda böyle bir şey vardır. Yoksa bile buna öncülük siz edin. Yani bunun öncüsü siz olun ya. Bu çok güzel bir şey. Mesela ben şu an şey istiyorum, böyle komşularla çok daha bağ kurmak istiyorum. Çünkü ben bu evi satın aldım. Telefonumun yine hafızası doldu ve kameramı bulamadım. İçinde CD kartı falan yok. O yüzden buradan devam ediyorum. Komşularımla program yapmak istiyorum. Mesela komşu partileri yapmak istiyorum. Yaz geliyor, özellikle arka tarafta böyle büyük bir belediyenin bahçesi var. Orada mesela toplanıp hep birlikte bir şeyler yapabilmek istiyorum. Çünkü şunu fark ediyorum. Merak ediyorlar nasıl bir hayat yaşıyoruz. Evimizin içi nasıl, bunu çok merak ediyorlar. Ama tabii ki bunu pat diye soramıyorlar. Çünkü gerçekten çok saygılı insanlar. Ama böyle bir şey düzenlemeyi çok istiyorum. Sommerfest gibi bir şey olabilir. Neden olmasın ya? Neden yapmayalım? Bir de şundan dolayı istiyorum. Mesela şimdi benim konuşma şeyimde bir adam var, tamam mı? Başka bir ülkeden ama Müslüman bir adam. Mesela hani sürekli şey diyor, biz köpekleri sevmeyiz, biz heykelleri sevmeyiz. İşte benim adım diyor, Allah'ın adı diyor. Biz diyor onları vermemiz gerekiyor. Ondan sonra en son mesela şöyle bir şey oldu konuşma kulübünde. Ben işte bir tane Flaman bir adam var. Onunla 3 kişi daha konuşuyoruz böyle. Sonra o dedi ki işte ben onun annesi babası ne iş yapıyordu onu sordum eskiden. O da dedi ki babam çalışıyordu, askerdi ama annem çalışmıyordu. Çünkü dedi eskiden Belçika'da dedi kızlar evlendikten sonra çalışmalarına iyi bakılmıyordu ve çalıştırılmıyor. Dedim ki bu kimin hani case'iydi yani? Kadın bunu kendi mi seçiyor yoksa adam mı seçiyor bunu? Dedi ki çoğunlukla adam seçiyordu bunu. Dedim ki dünyanın her yerinde aynı problem ya dedim. Dünyanın her yerinde bu adamlar kadınları baskılamaya çalışıyor falan dedim. Sonra o diğer amca benden büyük çünkü dedi ki işte de doğru olanı bu çünkü dedi yani İslam'da dedi zaten dedi kadının çalışması doğru değil. Kadın dedi evde oturur falan dedi. Sen şimdi bunu mu dedin? Benimle oturduğun aynı masada bunu mu söyledin? Dedim ki o zaman dedim Hazreti Muhammed'in dedim karısı neden çalışıyordu? Ticaret yapıyordu Hazreti Hatice. Neden bunu yapıyordu? Sen hiçbir yerde okudun mu? Hazreti Muhammed bir bardak suyunu bile eşinden istememiş ki hani kaç tane eşi var yani. İstese hepsi kapısında sıra olur, hepsi getirir ona. En ufak bir işini bile her şeyini kendisi yapmış ve eşlerinin hepsinin kendi zanaatı varmış. Eğer öyle bir şey olsaydı Hazreti Muhammed buna izin verir miydi? Ve bunu söyledim. Adam bu Flaman olan dedi ki gerçekten mi dedi. Dedim ki evet gerçekten dedim yani hani başka dedim ülkelerle ticaret yapan çok zengin bir kadınla evleniyor. Hani en başta o zaman bunu niye yapsın? Ya da başka eşlerinin de bir sürü zanaatı var. O zaman onlara derdi ki yapmayın artık durun. Sonra ben onu deyince adam sustu ve durdu. Mesela şey diyor, biz köpekleri sevmeyiz, onlara dokunmayız. Dedim ki hayır, her Müslüman bu şekilde değil. Köpekleri çok seviyorum, onları besliyorum, onlara da dokunuyorum. Bunun dedim hani tam olarak yazılmış hiçbir şeyde bir şey yok. Köpeklere dokunmayın diye bir şey yok.
Dedim. O da mesela bir şey diyemedi. Şu da oluyor işte. Yani hani insanların ön yargılarını kırabiliyorsunuz. Mesela şey gibi bilecekti o adam yoksa. Hani Müslümanlar işte kadınlarını hala dedi ki hani o eskiden oluyormuş Belçika'da ama şu an hala işte böyle yapıyorlar. Müslümanlar işte zorla kapatılıyor bilmem ne. Böyle düşünecekti. Bu ön yargıları kırmak inanılmaz keyif veriyor bana. Ve bence siz de Flemenkçe'de ilerledikçe bunu daha çok yapacaksınız ki dili öğrenmek istememin en çok sebeplerinden bir tanesi bu ki insanlara hani bize karşı bir kötü bir şey beslemelerine gerek olmadığını gösterebileyim. Başka ülkelerde Müslümanlık çok farklı yaşanıyor. Onu çok rahat görüyorum. Yani mesela bu adamın yaşadığı dinle benim yaşadığım din gerçekten farklı. O yüzden diğer insanlar da bunu görebilsin ve bilsin. Hani nasıl Katolik'te de yani şey gibi, bu da zaten ötekisi gibi olacak gibi değil de hani herkesi aynı kefeye koymamak ama bireysel yaklaşmak biraz daha. Bunu öğrenmeleri gerekiyor. Çünkü ben öyle yapıyorum. Bilmiyorum siz öyle mi yapıyorsunuz ama öyle yapın. Mesela her Belçikalıyı aynı kefeye koymayın. Her işte ne bileyim Suriyeliyi aynı kefeye koymayın. Hiç kimse, herkes çok farklı birbirinden ve ona göre yakınlık, ona göre temas kurmak lazım. Bu videomda bahsedeceklerim bu kadar. Şimdi birazdan annemle ektiğimiz sebzelere, domateslerimi ve biberimi yumurtadan yaptığım gübreyi vereceğim. Kalsiyum işte şeyi böyle sirkeyle karıştırıyorsunuz kabuklarını falan, öyle bir şey, onu vereceğim. Bir de muz kabuğuyla olan potasyumu vereceğim. İnşallah böyle daha güzel sebzeler elde edebilmek için. Sonra çocukları almaya gideceğim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Ne güzel çıktınız siz böyle. Çok güzeller. Onların yerini değiştirmem gerek. <gasps> Ay çiçeklerim çıkmış. Aman Allah'ım. Burada ne vardı unuttum.